Sayın Başkan, kıymetli genel başkanlar, eş genel başkanlar, grup başkanları, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Türkiye, anayasasında yazdığı şekliyle demokratik bir hukuk devletidir. Egemenlik hakkı millete aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi seksen altı milyon vatandaşımızın seçme iradesinin vücut bulduğu adrestir. Bu meclis, milli kurtuluş mücadelemizi yöneten, devletimizi kuran ve kalkındıran çatıdır. sekiz yıl önce rejime kasteden bir anayasa değişikliğiyle bu çatının kolonları kesilmiş olsa da bize düşen bu çatı yıkılırsa altında kalanın millet olacağı bilinciyle milletin iradesinin tecelli ettiği mekan olarak meclisimize sahip çıkmaktır. Meclisten uzaklaşmak siyasetin milletle bağını koparır. Meclise yaklaşmak millete yakınlaşmaktır. İşte bu anlayışla Cumhuriyet Halk Partisi dokuz siyasi partinin uygun görüşleri, ortak imzalarıyla ve tüm muhalefet partilerinin olumlu bakmasıyla İsrail'in Filistin'deki soykırıma varan katliamlarını görüşmek üzere meclisin toplanması için çağrıda bulunmuştur. Bugün burada milletimizin ortak iradesini ve vicdanını temsil eden tartışmaların yapılması, kararların alınmasını temenni ediyorum ve bunu temin etmek niyetiyle meclisi toplantıya çağıran Sayın Başkan'a, katılan tüm siyasi partilere ve milletvekillerine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. sekiz Ekim iki bin yirmi üçten bu yana tam altı yüz doksan bir gün geçti. İsrail altı yüz doksan bir gündür Filistin'de katliam yapıyor, soykırım yapıyor. Bugüne kadar yarıdan fazlası kadın ve çocuk olmak üzere yetmiş bin masum insan öldürüldü. Filistin'deki sorunun tarihi yirminci asrın başlarına uzanmaktadır. Yıllar içinde on binlerce Filistinli yurdundan edilmiştir. İsrail Devleti bin dokuz yüz kırk sekizde kurulduktan sonra da Filistin topraklarında kan ve gözyaşı durmamıştır. İsrail, Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz altmış yedi kararına uymamış, iki devletli çözüm umudunu soykırıma varan bir gaddarlıkla çıkmaza sürüklemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi tarihsel bir tutarlılık içinde Filistin davasını savunmuştur, savunmaya devam edecektir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda üçüncü Genel Başkanımız Başbakan Bülent Ecevit'in Filistin Kurtuluş Örgütü Ankara'da ilk temsilciliğini açsın diye ortaya koyduğu irade, kararlılık halen daha Türkiye-Filistin ilişkilerinde en önemli kilometre taşlarından bir tanesidir.
Partimiz Filistin mücadelesini Bülent Ecevit ve Yaser Arafat'ın kurduğu dostluğun, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin'de verdiği mücadelenin çizgisinde devam ettirmektedir. Bugüne kadar tüm yurt dışı temaslarımızda biraz önce Sayın Bakan'ın da kıymetlendirdiği gibi Filistin'i tanımaya davet eden tüm yurt dışı temaslarımızda Sayın Bakan'ın da biraz önce kıymetlendirdiği gibi Filistin davasını savunduk. Aralarında yirmi dördü hükümet başkanı olan dünya genelindeki yüz on dokuz siyasi partiyi İsrail soykırımına tepki göstermeye ve Filistin'i tanımaya davet eden mektuplar yazdık. Başkan yardımcılığını üstlendiğim Sosyalist Enternasyonel'de, Avrupa'daki Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin sol sosyal demokrat partilerinin çatı örgütü olan Avrupa Sosyalist Partisi'nde meseleyi sürekli gündemde tuttuk ve tüm karar tasarılarına Filistin'le ilgili bir desteği, İsrail'le ilgili bir kınamayı sokmayı mutlaka başardık. Ayrıca partimizden görev yapan Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Parlamentosu'ndaki bütün arkadaşlarımız da bu davayı en yakından sahiplendiler ve sürekli yurt dışındaki bu çalışmalarında gündemde tuttular. Sosyalist Enternasyonel'in yirmi iki Eylül'de Madrid'de yapılacak olan toplantısının gündemine de tüm yakıcılığıyla Filistin konusunun eklenmesini sağladık. Bu konuda da orada etkin bir tutum ve sonuca yönelik bir kararlılık sergileyeceğiz. Tüm bu uluslararası çabalarımıza sonuna kadar devam edeceğiz. Gelinen aşamada İsrail'in bugün iki kötü planı var. Bunlardan birincisi Gazze'yi tamamen boşaltmak, ikincisi Doğu Kudüs ile Batı Şeria'nın bağını koparmak. Bu apaçık vahşi bir etnik temizlik politikasıdır. Bu planla amaçlanan hem altı yüz doksan bir gündür Gazze'de sürdürülen soykırımı bir tehcirle sonlandırmak hem de bin dokuz yüz altmış yedi Birleşmiş Milletler kararını uygulanamaz hale getirerek başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devleti umudunu fiilen ortadan kaldırmaktır. Değerli milletvekilleri, çözümü bulmak için önce sorunu doğru tespit etmek ve İsrail'in bu cüreti nereden aldığıyla yüzleşmek gerekir. Bunun iki sebebi var. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin koşulsuz desteğidir. İsrail arkasında A B D olduğu için hiçbir gücün kendisini durduramayacağını düşünerek Filistin'i adım adım yok etmektedir. İkincisi bölgenin ve dünyanın caydırıcı olmaması, olamaması İsrail'i bu pervasızlığına teşvik etmektedir. İki buçuk milyar nüfuslu İslam coğrafyasını yönetenlerin tutumları ya yetersizdir ya da ne yazık ki İsrail'den yanadır. Bu durumda bölgenin en güçlü devleti olan Türkiye'nin buna karşı bir sözünün, bir ağırlığının, bir yaptırımının olması gerekir. Bizden bu beklenir.
Filistinli alimlerin başkanı Mervan Ebu Ras, hepiniz tanıyorsunuz. Şöyle hatırlayalım. Erdoğan'ın Arakan'daki tutumu üzerine bu duruşu mertçe bir dik duruş olarak nitelendirmişti. Erdoğan'a teşekkür etmişti. Anadolu Ajansı bunu haberleştirdi. İktidara yakın medya günlerce bunu ön plana çıkardı. Şimdi aynı Filistinli alim Mervan Ebu Ras, Müslüman alimler buluşmasında Trump ve zalimler açık açık İsrail'e her türlü desteği verirken başta Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan, Malezya gibi diğer ülkelerin liderleri neyi bekliyor diye sorup bu durumdan utanmıyorlar mı diyor. Şimdi Arakan'daki tutumu övdüğünde manşetlere taşınan bu alimin bu değerlendirmesinden herhalde bir çıkarımda bulunmak, bu meselenin üzerinde birazcık düşünme vaktidir. Türkiye'yi yirmi üç yıldır yöneten Filistin davasının son yirmi üç yılında olan bir iktidarın burada samimi bir duruş göstermesi gerekiyor. Bu toplantı Filistin için yapılmayanları ve yapılması gerekenleri konuşacağımız bir toplantı. Bu nedenle burada her şey açık açık dile getirilmeli. Çünkü artık serin salonlardan Netanyahu ile kayıkçı kavgası yapıp samimi bir duruş ortaya koyamayanların, Netanyahu'ya laf söyleyip onun baş destekçisi Trump'a tek kelam edemeyenlerin gizlendikleri maskeler düşmüştür. Milletimiz artık bu riyakarlığı içine sindirememektedir. Bu cümlenin tam da burasında, bu noktasında, bu kürsüde on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bu riyakarlığa isyan ederken hayatını kaybeden Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'i bir kez daha rahmetle ve minnetle anmak isterim. sekiz Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail ile ticaretin kesilmesini istedik. O dönemde yapılan tüm araştırmalarda Türkiye'nin yüzde sekseni İsrail ile ticaretin devam ettiğini biliyor ve buna itiraz ediyordu. Ancak iktidar tarafından bu eleştirilerimiz, bu çağrılarımız en sert dille yalanlanıyor, İsrail ile ticaretin olmadığı iddia ediliyordu. Ancak Ticaret Bakanlığı bizim bu itirazlarımızdan tam on beş ay sonra on beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bir genelge yayınladı ve yayınladığı bu genelgeyle ticari ilişkilerin kesildiğini ifade ettiler. Bu genelge o tarihten önce aylarca İsrail ile ticaret yapmıyoruz diyenlerin sürdürdüğü cayır cayır ticaretin itirafı olmuştu. Bu tarihten sonra da İsrail ile ticaret üçüncü ülkeler üzerinden devam etti. Bunu da resmi verilerle ortaya koyduk. Çünkü Türkiye iki bin yirmi dörtte İsrail'e en çok ihracat yapan beşinci ülke olmuştu.
Şimdi Türkiye limanlarına gelen ve İsrail'e yük getiren gemilerin askeri ve tehlikeli madde taşımadıklarını bildiren belge talep edileceğini, ben aynı WhatsApp grubu içinde olduğum bir yatılı okul arkadaşımın uluslararası taşımacılık yapan bir şirkette çalışır. Dünyada, Türkiye kamuoyu da yabancı bir haber ajansının haberinden öğrendik. Ama bunun gayri resmi bir uygulama olduğunu, bir genelgesinin olmadığını ve olmayacağını, bu meselenin sadece sözlü talimatlarla yerine getirileceğini söylüyorlardı. Bu aleniyet kazandı ve dönüp de kimse tarafından yalanlanmadı. Öyleyse bu durumda geçen haftaya kadar İsrail'e askeri yük ve tehlikeli madde taşıyan gemilere bir şekilde izin verildiğinin, göz yumulduğunun itirafından başka bir şey değil. Bugüne kadar ticaretin devam etmesini protesto eden gençlerin gözaltına alınmasının aslında bir suçluluk psikolojisinin sonucu olduğu da ayan beyan ortada. Diğer yandan Türkiye'nin İsrail'e yönelik uluslararası yaptırımlara öncülük etmesi gerektiğini ısrarla söyledik. Yakın zamanda bir Bogota bildirisi tartışması yaşandı. Kolombiya'da Lahey grubu ülkeleri Gazze için bir araya geldi. İsrail'e ağır yaptırımlar içeren bir eylem planı hazırlandı. Planda İsrail ile ticaretin tamamen kesilmesi, Filistin topraklarında suç işleyenlerin bu ülkelerde yargılanması istiyordu. on iki ülkenin imzaladığı bu plana Türkiye imza atmadan ayrıldı. Sayın Bakan burada. Kendisi bu bildiriyi neden imzalamadıklarını sorduk. Birkaç gün sessiz kaldıktan sonra bizim konuyu bilmediğimizi, en iyi ihtimalle yanıltıldığımızı, etrafımızdaki arkadaşların bu konudaki yetkinliklerini de tartışan üstten bir dille bir cevap vermeyi tercih etti ve dedi ki UNCLOS'u eğer biz bu bildirgeyi imzalasaydık UNCLOS'u delmiş olurduk. Biz eğer bunu yapmamızı isteyen varsa bizim Ege'deki tezlerimizin zarar göreceğini bilmeliler. Biz bu belgeyi imzalamayarak Türkiye'nin Ege'deki tezlerinin arkasında durduk. Ülkenin ana muhalefet partisi Yunan tezlerini mi destekliyor? Şu ha- hamasete, şu polemiğe bakın. Cevap basitti. O on iki ülkeden ikisi metni şerh koyarak imzalamıştı. UNCLOS'la ilgili şerh koyabilirdiniz ve imza atabilirdiniz dedik. Yine aynı üstten dille yaptığı birkaç itirazdan birkaç gün sonra bakan yardımcısı çıkıp C H P'nin söylediği şerhleri koyarak imzayı attıklarını söyledi. Daha sonra bana soruyorlar. Ya Sayın Bakan ne dedi de bu kadar kızdınız? Yunan'ı denize döken, yarın otuz Ağustos büyük taarruzu gerçekleştiren, büyük zaferi kazanan, dokuz Eylül'de ülkeyi Yunan işgalinden kazanan orduların komutanının kurduğu partinin genel başkanına Yunan tezini destekliyorsun derseniz hak ettiğiniz cevabı alırsınız Sayın Bakan. Yoksa bizim üzerine titrediğimiz bakanlıklardan bir tanesidir Dışişleri Bakanlığı. Ama Dışişleri Bakanı algı çalışmasıyla, algıyla olguyu yer değiştirmeye çalışmayacak. Kurtlar Vadisi müzikleriyle kendini derin devlet adamı gibi gösteren bir takım TikTok videolarıyla meşgul olmayacak. Aksine bakan Amerika'ya, İsrail'e tık yok, Türkiye'de varsa yoksa TikTok anlayışıyla siyaset yapıyorsa hak ettiği dilden cevap alsın. Şimdi asıl mesele A B D yönetimi ve Trump meselesi. Trump bir gün çıktı, Gazze'nin muhteşem bir yer olduğunu, orayı boşaltacağını, tatil köyü yapacağını, kumarhaneler açacağını söyledi. İktidara müzahir bir gazete, bu iktidar için söz söyleyen, hedef gösteren, zaman zaman hakaret eden, bu iktidarın düşüncelerine önceden bir zemin hazırlayan gazete döndü ve bunu bir hicret olarak nitelendirdi. Hazreti Muhammed'in hicretiyle Trump'ın sürgününü aynı zeminde, aynı makuliyet ölçüsü içinde ve bir kutsiyet içinde servis etmeye çalıştılar. İşte bütün isyan, bütün Türkiye'deki insanların size gösterdikleri isyan, anketlerde görünen yüksek tepkinin tek sebebi budur. Oturup bunu değerlendirmek, bunu konuşmak durumundasınız. İktidara müzahir gazete bunu yaptı. Peki Sayın Erdoğan Trump'ın bu açıklaması hakkında bir şey söyledi mi? Her birimizin elinde cep telefonları var. Bir arama motoruna girelim. Trump'ın bu yazısını yazalım ve buna itiraz diyelim. Özgür Özel'in beş yüz tane, bütün muhalefet partisi liderlerinin yüzlerce beş yüz tane açıklamalarını görürsünüz. Erdoğan'ın bir itirazını, Trump'a buna karşı bir sözünü görebilecek misiniz? Elinizdeki cep telefonlarından bulun ve beni mahcup edin. Bunu yapamazsınız.
Bunun yanında Trump yönetimi Filistin davasını savunan bir yazı yazan Rümeysa Öztürk kızımızı kırk beş gün gözaltında tuttu. Erdoğan'ın Rümeysa'yı savunup Trump yönetimini eleştirdiğini duydunuz mu? Aynı zamanda A B D vatandaşı olan Ayşenur Ezgi Eygi kızımız Filistin'de İsrail askerleri tarafından öldürüldü. Biz Sayın Başkan'la birlikte Didim'de cenazesindeydik. Bu konuda Erdoğan'dan Trump'a, Amerika'ya, İsrail'e bir kınama duydunuz mu? Yetmedi. Gazze'ye insani yardım götüren Madlen gemisine müdahale edildi. Mavi Marmara zamanında giderken bana mı sordunuz diyen Erdoğan, Madlen gemisi içinde tek bir cümle kurdu mu? Sayın Erdoğan tüm bunlardan sonra çıkıyor, Özgür Özel benim Filistin hassasiyetimi sorgulayamaz diyor. Ben de kendisine diyorum ki zaten olmayan şey sorgulanamaz. Maalesef, maalesef sizin Filistin hassasiyetiniz konjonktürelmiş. Konjonktür icap ettirdiğinde hassasiyet varmış. Şimdi bir Filistin hassasiyeti değil, bir Trump hassasiyetinden, bir Trump korkusundan söz etmek mümkün. Gelelim Trump korkusu ve muhtaçlığın nereden kaynaklandığına. Sayın Erdoğan on dokuz Mart iki bin yirmi beşte bir karar verdi. Artık milletin desteğiyle ayakta kalmak yerine baskıyla koltuğunu koruyabileceği bir düzen kurmayı tercih etti. Bu düzeni kurmak ve onu seçimde yenecek rakibinden kurtulmak için Trump'ın desteği lazımdı. Biz bu konuda Trump'a bilgi verildiğinden, icazet alındığından bahsettik. Bir yalanlama duymadık, ne Amerika'dan ne buradan. Ama Amerika'nın Trump'ın en yakın ekibinden, Türkiye bir üçüncü dünya ülkesidir. Orada muhalifleri alırsınız, içeri tıkarsınız, onları halledersiniz, yolunuza devam edersiniz. Erdoğan da böyle yapıyor dediğini duyduk. Sizden bu konuda tek bir kınama, tek bir açıklama duymadık. Soruyorum şimdi, velev ki başardınız, velev ki Trump'ın desteğiyle rakiplerinizin hepsinden kurtuldunuz. Bir dönem, bir dönem daha iktidardasınız. Bunun karşılığında Filistin'in yok edilmesine değer mi? Bu menfaat Filistin'deki bir çocuğun gözyaşına, yüzlerce çocuğun açlıktan ölmesine, kırılmasına değer mi? Soruyorum, Orta Doğu'nun İsrail egemenliğine girmesine değer mi? Filistin'in B M temsilcisi şöyle diyor: bu kadar yaygın bir acıya karşı eylemsizlik suç ortaklığıdır. Bu eylemsizlikle Trump'la suç ortağı olmaya değer mi? Ne yapacaksınız? Gazze boşaltıldığında Trump'ın yanına gidip onun orada zevkle golf oynamasına mı eşlik edeceksiniz? Eğer böyle değilse, eğer itiraz ediyorsanız tam da oradayız. Gelin hep birlikte davranalım. Örneğin buradan teklif ediyorum ve hiçbir genel başkanımızın buna itiraz edeceğini düşünmüyorum. Sayın Erdoğan'ın başkanlığında Türkiye'deki bütün muhalefet partilerini Filistin'e destek ziyareti yapmaya davet ediyorum. Biz varız. Var mısınız? Var mısınız?
Bugün, bugün bu meclisin çalışmalarına devam etmesi, tatile dönmemesi için bir önerge vereceğiz. Ve ilk işin Filistin İzleme ve Destek Komisyonu kurulmasını teklif ediyoruz. Var mısınız? İsrail ile üçüncü ülkeler üzerinden olan ticaret dahil tüm ticari ilişkilerin resmi bir genelgeyle tamamen kesilmesini öneriyoruz. Var mısınız? Trump yönetimini Netanyahu'ya verdiği bu destekten, Netanyahu'ya savaş kahramanı dediği için Trump'ı kınamayı teklif ediyoruz. Var mısınız? Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail karşıtı bütün davalarda müdahil olmayı teklif ediyoruz. İsrail'e karşı açılacak tüm davalarda Türkiye'yi taraf olmaya davet ediyoruz. Filistin'de işlenen savaş suçları ve insan hakkı ihlallerini belgeleyen her kuruluşa diplomatik ve lojistik destek verilmesini teklif ediyoruz. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e ambargo uygulaması ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün soykırıma müdahale etmesi çağrısını resmi olarak yapmanızı bekliyoruz. Var mısınız? Değerli milletvekilleri, şimdi bambaşka bir hususa değinmek isterim. Bu ülkelerin bir ortak özelliği var. Kanada, Singapur, Belçika, Mısır, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, Almanya, İspanya, İtalya ve Endonezya. Bunların her birisi karadan yolladıkları insani yardım ulaşmayınca Filistin'e havadan insani yardım ulaştırdılar. Türkiye yaptı mı? Yapmadı. Silahlı kuvvetlerde bu konudaki en yetkin isimlere sorduk. Dediler ki Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra hava indirmede en yetkin, bir talimatla bunu en iyi yapabilecek ordulardan bir tanesi biziz, Türk Hava Kuvvetleri'dir. Bir talimatla, bir talimatla biz Filistin'e gider, oradaki açlığı, susuzluğu, yokluğu gökyüzünden yağdıra yağdıra bitiririz. Ama bu bir siyasi karar gerektirir. Bu siyasi kararı almaya cesaretiniz var mı? Ya da soruyorum, ya da soruyorum, Filistin'de üç yüz tane çocuk açlıktan ölüyorsa, bunda vebal bütün dünyanınsa, en büyük vebal bizim değilse kimindir? Bunu yapmayacaksak, bizim dünyanın öbür ucundan gelen Kanada'nın yaptığını, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yaptığını, Mısır'ın cesaret ettiğini, Singapur'un yaptığını yapmamamızın sebebi nedir? Sayın bakanlarım, sayın başkanlarım, size soruyorum, gözünüzün içine bakarak soruyorum. yetmiş dörtte bütün dünya yapma derken, o kadar imkansızlıklarla, o günün teknolojisiyle adaya askerin dışında tank savarları, her türlü mühimmatı, hastaneleri indiren hava kuvvetlerine bırakın, Filistin'deki açlığı bitirsin. Bu kararı vermek için bu meclis çalışmaya devam etmelidir arkadaşlar.
Son olarak şu hususu hatırlatmak isterim. Trump yönetimi giderek otoriterleşiyor. Dünyanın otoriter yönetimleriyle de iyi ilişkiler kurmaktadır. Türkiye dahil pek çok ülkeyi biçimlendirmek istemektedir. Eğer iktidar Trump'ın bu politikasını bir tuzak olarak değil bir fırsat olarak görüyorsa büyük bir yanılgı içindedir. Orta Doğu'daki otoriter rejimler A B D'nin politikalarıyla inşa edilmiştir. Onların yerini almaya çalışan örgütler de A B D eliyle güçlendirilmiştir. Ama şimdi hepsi A B D eliyle tarihin çöp sepetine atılmıştır. Biraz geçmişi hatırlayalım. Beğenmediğiniz o eski Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi ile Milli Selamet Partisi koalisyonu kurulabiliyordu. O koalisyon Filistin için her türlü desteği verebiliyordu. A B D'ye meydan okuyabiliyordu. Bu iktidarın Trump'la sürdüğü ilişkinin hilafında Türkiye'ye her türlü tehdite rağmen diplomasi sonuna kadar zorlanıyor. Sonra Ayşe tatile çıksın denebiliyor. Kıbrıs'ta acaba bu gece bizi mi katledecekler diye bekleyen masum kızlar gökyüzüne bakıp bizimkiler diyebiliyordu. Filistin'deki çocuklara bizimkiler dedirtebilecek misiniz? Oraya asker indir demiyorum, silah indir demiyorum. Mama yolla, su yolla, un yolla, ekmek yolla. Bunu yapmadan sizi bu millet burada oturtmaz arkadaşlar. Oturtmaz. Siyaseti siyaset olsun diye yapmıyoruz. Siyaseti söz olsun diye de yapmıyoruz. Siyaseti gerçekten hissettiğimiz için yapıyoruz. Gerçekten utandığımız için bugün buradayız. Bu meclis tatildeyken Filistin'de bu mezalim sürüyorsa bu meclis tatilde olamaz. Bu ülkede çocuklar hal böyleyken, bu ülkede millet açken, işsizken milletin vekili tatil değil meclistir. Ve bundan sonra, bundan sonraki süreçte sadece şunu söylüyorum Sayın Bakan, büyük bir samimiyetle ve bunu yaptığınız takdirde bundan sonra eleştiri değil övgü alacaksınız. Emin olun sadece bizden değil, bütün partilerden. Ben sizin konuşmanızı dinledim. Netanyahu'nun danışmanı kulağıyla dinledim. Gitti dedi ki bir şey yok. Çok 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 bir ortak bildiri yayınlarlar. Bizi kınarlar. Bir iki satır bir şey yazarlar. Sonra giderler, risk yok. Netanyahu rahatladı. Konuşmanızda durum tespiti dışında bir şey yoktu. Kaygı verecek bir şey yoktu. Bu meclisin gözünün içine bakıp da siz Kurtuluş Savaşı'nı yöneten meclissiniz. Merak etmeyin, burada bize güvenin diye söyleyebileceğiniz bir şey yoktu. Şunu teklif ediyorum. Eğer Netanyahu'ya birazdan, birazdan danışmanı gider ve şunu söylerse, Erdoğan başta bütün muhalefet liderleri Filistin'e gelmeye karar verdiler.
Şunu söylerse, meclisleri tatildeydi, olağanüstü toplandılar. Daha otuz iki gün tatil vardı, her gün çalışmaya karar verdiler. Şunu söylerse, Adalet Komisyonu çalışmaya karar verdi. Milli Savunma Komisyonu çalışmaya karar verdi. İnsan Hakları Komisyonu çalışmaya karar verdi. İstihbarat Komisyonu çalışmaya karar verdi. Dışişleri Komisyonu aralıksız çalışmaya karar verdi. Etkin bilgilendirme, bütün meclisin mütabakatıyla komisyonlarda çalışma, Filistin'e destek için yasaların teklifi, meclisin haftanın yedi günü çalışmasına karar verdiler. Hep beraber, hep beraber bir ortak karara daha imza attılar. Türkiye, Filistin'in ihtiyaç duyduğu tüm insani yardım için Türk Hava Kuvvetleri'ne talimat verdi meclisin kararıyla. Eğer bunu söylerse, bu kararı iletilirse Netanyahu bu akşam rahat uyumaz. Ama gibi geldi. Ona ninni gibi geldi. Ben konuşmanızın üslubuna bir şey demem, tonuna bir şey demem. Ama metni Netanyahu'ya ninni niteliğindedir. Netanyahu'nun uykusunu kaçırmak için birazdan vereceğimiz çalışmalara devam önergemize ve meclisin tüm komisyonlarına ve uluslararası alanda görev yapan milletvekillerine görevler, ödevler tarif eden, birlik dayanışma tarif eden ama doğrusunu bilen, savunan bu meselede Sayın Bakan'ın temenni teşekkür cümlelerindekini fiiliyata geçirip bir bütün olarak Filistin davasına meydan okuyan, Filistin davası için İsrail'e meydan okuyan, Trump'a da o kadar da değil diyen bir karar için tüm milletvekillerini çalışmalara devam önergemize oy vermeye davet ediyorum. Hepinizi selamlarken hem Büyük Taarruz'da, Kurtuluş Savaşı'nda hayatını kaybeden, Filistin'de hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Bu meclisin tarihi oturumlarından bir tanesini yaptık. Bugün verilecek karar tarihi bir karardır. Tarihin doğru tarafında yer almanızı, bir Mart tezkeresiyle övünen doksan sekiz A K P'li milletvekili gibi tarihin doğru tarafında yer almanızı bekliyorum. Bu konuda her birinizin vicdanına inanıyorum, güveniyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.